Arkadaşlar. Ee, her tıklama bir kule. Oyununa devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki bölümde hatırlıyorsanız e, demir kuleye geçmiştik. Bura bizim kulemiz herhalde. Kule çıktık.
Bir taksi çağır.
Evet arkadaşlar. Bu Minecraft sandım bunu ya. Düşersek ölürdük.
Ne oldu? Ne oldu? Anne Allah aşkına bir taksi çağır. Al şunu.
Kuleyi beş bin yükseltiyoruz herhalde. Kar kulesi, derin kara kulesi. Neyse arkadaşlar, şimdi bizim iki bin yüz K diyor. Ee, Robux diyor bu. on K diyor, bu yirmi beş K diyor. beş yüz diyor, bu üç bin beş yüz diyor.
Ne olur çabuk ol.
Bu yirmi beş K. Hmm.
Kanaması mı var? Verin anahtarı. Hadi gelin. Taksinin gelmesini bekleyelim.
O zaman üç bin beş yüz biriktirelim arkadaşlar.
Yavaş. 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 Yavaş anne. Yavaş.
Biz neredeyiz? Yüksekte miyiz? Oha. Ya da biz bir yirmi beş <coughs> yirmi beş K biriktirsek mi arkadaşlar?
Doktorumuzun haberi var mı? Oğuz arayacak. Yavrum dikkat et. Ağrın var mı? Korkuyorum. Ah canım benim. Ah canım benim. Korkma, bir şey olmaz. Bana da aynı şey olmuştu. Hemen kontrolü aldı doktorlar. Doğuma kadar dinlen, dikkat et dedi. Yani kolay kolay bebeğe bir şey yapamaz. Cevap vermiyor hiçbir telefona.
Diyoruz. O bomba bombalı ne bu?
Hastanede ne varsa fırladılar çıktılar.
Melek şey kanatlı birisi.
Yarım saat önce sana bağırmışlar. Ee? Açmadım. Gerçekten büyük bir cezayı hak ettin Ayşe.
Ben bir şey yapmadım. Sana getirmek istedim babamı.
İyi halt ettin.
Ya ne güzel özetledi durumu kızım.
Hadi ben gidiyorum. Nereye? Otur işte. Yok, gitmem lazım. Hem Almanya'da kendi burada olmak istemiyorum.
Tıtır tıtır başı.
Sen bilirsin. Hadi bay bay.
İlerliyoruz.
Görüşürüz baba. Kendine iyi bak.
Zemin yüz iki mi? Yok artık.
Hoşça kal. Güle güle.
Kat. Oha, çok çıkmışız.
Aslında şeyi arasak yanlarındadır mutlaka. Ama numarasını bilmiyorum. Sende var mı? Hayır.
Oğuz. Nereden olsun bende numarası? Niye olsun? Hatırlıyorsundur belki.
Basınca daha hızlı. Böyle de çok hızlı aslında.
Zaten
Yani çok hızlı gerçekten. üç bin yirmi beş K.
tam
Arkadaşlar bir yirmi K e, yani bir on K falan kazanıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Biz şu an on K'dayız. E, ve şimdi on K'ya bir şey alacağım. Atlıyoruz. Hop. Bu arada o alana alana geldim arkadaşlar. O alan yazan yerdeyim ben. Nerede o on K'lık? Alıyorum arkadaşlar. Hmm. Çok güzel şeyler veriyor. O zaman aldık. Ve bunu mu verdin? Öf. Vere vere bunu mu verdin? Çok güzel bir şey vermiş gerçekten.
Serhat Koyuncu siz misiniz? Evet.
Kaçlık oğlum bu?
Bizimle karakola kadar geleceksiniz.
Tak.
Ne yapmışım? Oğuz Ayhan'ı tanıyor musunuz? O şikayetçi olmuş.
Equip best diyeyim.
Nasıl isterseniz.
Bu iki nokta beş, bu bir nokta beş, bu iki. Bu en güçlüsü. Octopus Lord'u. Uy, şuna bakın. Çok hızlıyım. Hediye hazır diyor, ver bakayım. Balon body pet vermiş bakayım. Ama bir yirmi beş. Yok ya, kötü. Daha güzel bir şey versin. <laughs> Oynadığın için on mücevher kazandın. Mücevherler ne işe yarıyor hiç anlamadım valla. Oha yirmi beş dakika blok. Ben bunlarla neler neler alırım.
Hoş geldiniz Ferhat Hanım. Hoş bulduk. Ben de size bakıyorum ne zaman geleceksiniz.
Hayırdır, ne bunlar?
Nurdan Hanım bıraktı. Erken gelmiş. Alışveriş yapmış.
Sağ ol.
Neyse arkadaşlar.
Ama Nurdan öyle çıkamadan
Bu videoluk bu kadar olsun. Kısa bir video oldu ama
Hangi karşı?
yine yapacak bir şey yok.
Leyla Hanım da
Çekmeye çalışacağım başka videolar arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz.